Ee, şimdi bir taraftan Bursa'dan canlı olarak ekranlarınızda görüntüler geliyor. Ee, iki farklı noktadan, birisi Haşim İşcan Caddesi'nden, bir tanesi de meydandan. Şimdi e, vatandaşların panik halinde kaçışmaları biz ekranlara getiriyoruz. E, kısa sürdü bu deprem. E, haliyle panik oluyor kısa da sürse, çünkü hissedildi. Merkez üssü Gemlik olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Sadece Gemlik'te değil tabii ki Marmara bölgesinin neredeyse bütün illeri hissetti depremi. E, İstanbul başta olmak üzere e, birçok ilinde hissedildi. on saniye kadar sürdüğünü söyleyelim sayın seyirciler. E, biraz önce e, Sayın Doğan Perinçek de açıkladı. Süresi kadar, tabii ki büyüklüğü kadar süresi de önemli. on saniye kadar kısa sürdüğünü söyleyelim. E, Ali Yerlikaya'dan bir açıklama var sayın seyirciler. Bursa Gemlik'te dört nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına derhal başlamıştır. An itibariyle herhangi olumsuz bir durum bulunmamaktadır diyor. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Allah ülkemizi ve milletimizi afetlerden korusun açıklamasını yaptı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından. Şu ana kadar herhangi bir olumsuz durumun olmadığını bir kez daha bizler de hatırlatalım. Bursa Gemlik'te merkez üssü dört nokta üç büyüklüğündeki bu deprem sadece Bursa'da değil Marmara bölgesinin neredeyse tüm illerinde hissedildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.